Evet arkadaşlar, takipçilerim karavanın son durumunu merak ettiği için videoları yetiştiremediğimden dolayı size son halini yaptıklarımı göstermek istiyorum. Bagaj kısmını tamamen içeriden yalıtıldı. Yalnızca ön taraf kapatılacak. Kavisli bir görünüm olduğu için yukarılar bu kavise göre birleştirilecek. Üst kısımlar kaldı. Dış cephenin e, yalıtım malzemesi cam yününü tamamen döşendi. Burası banyonun havalandırma çıkışı olacak. Banyo camı. Burası aynanın arkası, elektrik hattı buradan çıkacak. Burası buzdolabı ve bulaşık makinesinin havalandırma alanı olacak. Şurası da bagaj havalandırma deliği açılacak. O yüzden oralara konmadı. Ee, üst kat için çok karanlık olduğu için iki tane cam yaptım. Sağlı ve sollu olmak üzere simetrik. Alt kısım bagaj kapağı. kırka kırklık bir bagaj giriş alanım var arka tarafta. İç kısma bakalım. Şöyle yes. Bu kısım e, bulaşık makinesi ve buzdolabının konacağı yer. Üst kısım dolap olacak. Şurası üst kat ranzası. Üst kat ranzasında pencere yoktu. O çok karanlık olacağını düşünerek simetrik karşılıklı iki pencere yapıldı. Zaten alt kısımda büyük bir pencere, açılır pencere olacak. Bunlar sabit pencereler. Zaten tavan hegzisi de aydınlatma yapacak. Evet, e, bunca zamandır uğraştığım en e, detaylı şeyler su tesisatı, banyo, banyo kısmıydı. Banyo zeminini döşeyeceğim. Banyo dolabı, vernikleme işlemlerini bitirmiştim. Banyo kısmı e, bu kadar. Banyo tamamen ortaya çıkmış oldu.
Banyonun havalandırması da bu kısımdan olacak. Havalandırmaya müdahale edebilmek için şu kısmı e, sökülüp takılabilir bir kapak halinde yapacağım. Müdahale edebilmek için içine. Cam e, sadece iç, içeriği aydınlatmak için açılmıyor. Bu kısımlarda ise e, ön yatak kısmını ön burun kısmından yaptım. Diğer kısımlar depolar yapılacağı için depo üstündeki kısımlar daha yapılmadı. Bunlar da zemin döşendikten sonra dökülecek. Çünkü zeminin yüksekliğine göre depoların yüksekliği, iç hacmi belli olacak. Banyonun arka tarafını daha ee, şöyle göstereyim. Borular. Bu borularda dışarıya sıcak su tesisatı için tavana çık çıkacak yer. Şu üst kısımda aydınlatma kısmı. Şu giderler, mutfak tarafındaki gider sıcak su. Soğuk su boru tesisatı tam döşenmedi. Çünkü e, soğuk suyun dışarıdan giriş hattının da bağlanması gerekiyor. Bu alana e, dışarıdan su girişi de yapılacak. Ona göre e, kanalizasyon bağlantısı boruları şu logar kutusuna aktarılacak. Aynı şekilde tuvaletinki de. E, su tesisatının borularının bazıları dışarıya çıkıyor çünkü. E, dışarıya su verebilmek, dışarıdan su alabilmek için. Bu borular ön tarafa gidecek. Bunu da şöyle göstereyim. Ön tarafa doğru gidiyor. Çünkü ön tarafta bir şofben olacak. O şofbenden bir de yandaki sudan e, depoya su basması için motorlar bu alanda olacak. Maceratör ve motorları orta kısımdaki bu alana, buraya bir kapak yapılacak. E, şu an için e, ana hatlar itibariyle ön tarafı kapattım mı e, dışarıyla pek bir işim kalmıyor. Yalnızca şu yatakların karşılıklarının olduğu tahtalar çakılıp e, mutfak tezgahının da karşılığı olan tahtaları çaktım mı artık dışarıyı kapatabilirim.
E, bütün çamurluklar da yapıldı. Banyo dolabını kapladım. Bu ba-, banyonun içerisinde mermer görünümlü P V C kaplama yapacağım. E, ahşabı korumak için. Yani marin kontrplak bile olsa ahşabı korumak daha iyi olur diye düşündüm. Yani, e, Ramazan süresince yapabildiklerim bunlar. Şöyle basamağı da bitirdim. Basamak kirlenmesin diye üzerine örttüm. Ayaklar takılacak. İşte ayak yerleri belli. Şu ön burunla işim bittiği zaman tamamen karavanın, e, önce üstünü örteceğim. Üstünü örttükten sonra yan taraflara göre yanları kaplayacağım. Sonrasında üstüne bant, alüminyum bant geçeceğim. Ön, ön ve arka pencerelerin yerleri açılmadı. Çünkü bunlar gömme olacak. E, gömme olacağı için iki santimlik içeriye doğru çıtalar çakılması gerekiyor. O çıtaları da önümüzdeki hafta yapıp ön ve arka pencerelerin yerlerini de açmış olacağım. Yani çok ferah, çok, e, aydınlık bir görünüm olacak. En sonunda da kapıyı takıp içeriye mobilyaları, beyaz eşyayı yerleştirmiş olacağım. Şu anki son durumu bu. Mutfak kısmını da geçip banyo kısmını da bitirdikten sonra, e, zeminde döşenince tamamen tertemiz bir hal alacaktır. Şu an için biraz içi dağınık görünüyor olabilir. Yani her köşesi aydınlık oldu. Mümkün olduğu kadar da her yere havalandırma koymaya çalıştım ki, e, ferah, rutubetten arınmış olsun. Havalandırma yerlerinde filtreler koyacağım. Böyle dışarıdan toz, kir, böcek girmesin diye.